Teşekkür ederim o zaman. Özür dilerim görmediğim için. Düzleştiricimin markası Remington. Remington diye bir şey. Cansu abi, evet. Evet, Kemal'im yapmaz. Onunla video çekeceğim. TikTok videosu. YouTube videosu çektik zaten de. Aa, ben saçıma şey sürmeyi unuttum. Keratin bakımı ya. Neyse olsun. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Şu an hangi yoruma cevap <laughs> verdiğimi bilmiyorsunuz ama olsun. Biz çok alıştık ya bunlara zaten. En son bir bakım ya süreriz ya. İçim rahat etmiyor. Cansu diye erkek var mı? Evet. Nasılsın? İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Arkadaşlar, çok haklısınız. Çok haklısınız ama insanoğlu işte ya. Ne bekliyorsunuz ki? Zaten teşekkür ederim. Ben zaten böyle bir şey beklemiyordum da. Ee, siz yazınca aklıma geldi. Böyle bir şey beklemiyordum zaten.
Saçıma örgü yapacağım, evet. Böyle aralarına yapmak istiyorum. Ara makas öneriyor musun? Bence her kuaföre yaptırma çünkü e, ara makas, ara makas faciaları çok vardı. Yani mesela böyle ara makası çok fazla atarlarsa bu buradan özellikle çok kötü duruyor. Ama mesela benim gittiğim kuaföre gidebilirsin. Hangar Hair Art. Orası yani ben en azından gidiyorum ve e, kaliteli yapıyorlar işlerini. Çok kaliteli yapıyorlar gerçekten. Dün bir şeye gittim arkadaşlar. Dün çok hızlı yazdığım şey okudun mu? Hayır, görmedim. Arkadaşlar bak, evet pahalı olabilir ama çok değiyor. Gerçekten değiyor. Dün acelem vardı. Bizim bu e, sokaktaki şeye gittim. Kuaföre. Yani üst sokaklardaki kuaföre gittim. Saçımı dün gelin maşası yaptı. <laughs> Dün o kadar sinirim bozuldu ki size anlatamam. Dün ağladım yani oturup. Şaka şaka. Ee, çok kötüydü ve yani dedim ki hani bir daha asla çok acil olsa bile gitmem. Gerçekten dün saçım var ya şey gibiydi ya. Gelin başı gibiydi, böyle böyle kıvırcıktı saçım. Falan filan. Bir de çok yavaşlar. Böyle kadın saçımı yıkıyor, tamam mı? Kadın saçımı yıkıyor. Saçımı çekiyor. Allah'ım dün bak aklıma geldikçe e, sinirim bozuluyor. Saçlarımın uçlarını kıvırayım. Tamam, şimdi okuyabilirim yorumlarınızı. Bir şey anlatırken okuyamıyorum çünkü. Saç en önemli, en hassas şey kızlar için. Ya benim için çok da değil biliyor musun? Çünkü ben biliyorsun çok salaş dolaşmayı da seviyorum saçlarımla. O yüzden. Hmm. Olabilir.